Yanımda Özgür var. Onunla beraber video oynayacağız Minecraft. Ee, bugün madene ineceğiz arkadaşlar.
Evet.
Hmm, Özgür Bey'le.
Burada çok...
Hadi Özgür Bey, iniyorum ben madene, hadi.
Tamam.
İlerle. Gel madene oğlum.
Şunları ekeyim. Aç kalmak istemezsin tabii.
Hadi ya, of be. Sen de yazım şey ya. Ben de şimdi doğum olsaydı. Ver ben ekeyim.
Yok ya. Sen öbür bahçeyi ekersin. Sakın basma. Doğru yaptım. Ah!
Ha, haber alırım. Bak. Diğer bahçeyi nasıl tutuyorsun sen ya?
Diğer bahçe zaten öyleydi.
Neden?
Gidip hayvanları biraz doyurayım ya.
Diğer bahçe ne doyurmalı?
Hayvan.
Ekmek yap. Hiç yiyecek yok.
Ben ekmek yaptım ya.
Aha, yap ekmek ya. Hadi madene ya.
Tamam. Git.
Sikerim amını seni.
Bunları da atayım mı sana?
Yok atma. At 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 at. Kaç tane topladın? otuz tane. Tamam, inmeyelim madene daha değil. Bekle. Ekmekleri şuraya koyamam.
Ekmek var bende.
Koy chest'e. Bak topu chest'e.
Hangisi?
Bak bak. Harika. Bak. Hop açıyorum hani ben. Şunu şuraya koy ekmekleri.
Hı?
Ekmekleri koy. Ha.
Ben
Hadi gel inelim madene.
ay.
Alsana şey.
Alayım kılıçları var.
Hadi gel inelim.
Hadi gidelim, kapıları da örtelim, zombi mombi.
Hadi gel inelim.
Sabah insek olmaz mı?
Karanlık mı? Tamam, sabah inelim.
Ay, kapıyı açacaktım.
Pıçka pıçka pıçka.
Uyarımda sakın yatma.
Uyu.
Uyuyorum.
Bakalım kafan nasıl? Güzel. Ağzına geliyor. <laughs>
Senin kafan nasıl yatar?
Bakamaz.
İyidir mi? Yardım da buradan kırayım.
Oğlum öyledir. Hadi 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 hadi. Hadi aşağı direkt ya. Aç mısın? Yesene sen yemek ya. Aç tutuyor kendini. Bir dakika. Şş, geç.
Tamam, açsın ben.
Aa yeme yeme. Bak attım.
Hadi. Ye hadi.
Doyurdu ya beni.
Hadi.
Dur ikinci katta bir şey yapacağım.
Oğlum amını koyarım.
Hadi mahallene. Yürü ya.
Madene inmiyor. Kazma var mı?
Var ya taburda. Bir de kılıcım.
Hadi.
Kazmam alayım.
Atla aşağı.
Kapıyı da örtelim. Of çok karanlık. Koy ya ışık.
Bir dakika koyarım. Daha gelme dur. Işık koymadım ha. Yok ışık koyulmuyor sabah. İn hadi. Niye mi? Geldik.
Burası neresi ya?
Maden.
Nasıl nereden ya bura?
Oğlum. Ay. Sakın çıkma ha. Atar beni yoksa.
Yok ya sen.
Dondurma. Ana kömür.
Ya. Ay burada lav var.
Oğlum çık lavdan gel.
Ya bak.
Yanlış yere gidiyor.
Skeleton.
Lava düşme gel. Kömürleri toplayalım. Toplasana. Oğlum aa, sen toplama. Ana ne vuruyor? Ben kaçıyorum. Kaç kaç.
Yok ya ben öldürürüm. Öldü.
Öldü mü? Bırak kömürleri ben toplayayım. Bırak sen e, şey uzaklara gitme ha. Da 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 da. Oha üstüme, üstüme şey düştü, yardım et. Kır. Kırsana altımdaki izini. Eh. Eh. Kur şu altımdaki izini.
Kırdım.
Oh be. Oğlum bunlar nasıl düştü? Sen kır ya, benim üstüme kumlar düşmesin.
Kaçın.
Kırsana.
Kenardan yapacaksın. Bak bak.
Kalıyor mu? Kömür veriyor mu sana?
Veriyor ya.
Alsana kömürleri ya.
Tamam ya. Bu iş sanki kolay ya.
Ben alayım bari kömürleri. Aldım bile. Oğlum alsana kömürleri hadi.
Al sen.
Sen al kömürleri, ben de ilerleyeyim.
Ya kıramıyorum.
Al atayım sana bir dakika.
Ya kazmam yok.
Al atıyorum bak. At. Atılmıyor. Ah, atılıyor.
Ya.
Attım.
Nerede?
Dön arkanda. Aldım. Kır hadi ben de. Şöyle biraz bakınacağım.
Yolumuz kapandı.
Diamond buldum sanki. Hissediyorum ya, Diamond'a yaklaşıyoruz. Diamond. Oha demir. Demir buldum ben.
Sen demire yaklaşmış.
Diamond diyordum. Demir çıktı. Oğlum bir tane mi sadece? Su var burada. Oha suya girerim ben.
Neredesin ya?
Bekle geliyor. Argo.
Neredesin?
Hadi gel çıkalım ya.
Ay gel ya.
Ben çıkıyorum. Sen kal.
Ben kalacağım ya.
Sen kal. Çünkü şey. Anla bakalım neden çıkıyorum, çünkü gece oldu hava. Dışarıda hem zombi var. Dışarısı yanıyor ya.
Ne?
Oğlum dışarısı yanıyor. Yanmış göz gözüküyor ya. Baksana biz. Gelsene ya çıkalım.
Köpek misin nesin? on iki tane buldum ha kömür.
Aa yanlış yere koyuyorum kömürleri.
on iki kömür buldum.
Koy onları, at bana onları.
Hepsini de sana atacak değil mi?
At oğlum ay.
Taş da buldum. Hı?
Ay.
Bak kazmanı da.
Kazma istemem.
Al.
Oha kemik atıyorum bana sen.
Aa.
İstemem. İstemem.
Aa.
Ana taşları nereye koyayım ya? Taş yeri bulamadık taş. Taş. Taşları buraya koymaz.
Hepsini de düzenli düzenli.
Oğlum canım az yine vuruyor ya.
Aç.
Canım az yine vuruyor.
Açacaktım tavuğunu ya, anlamadım.
Canım az yine vuruyor şok ya.
Nerede bu karanlık ya?
Ay nerede bu karanlık ya?
Ben çıkıyorum gezinmeye.
Ben demiri pişiriyorum. Pin bekle, ben de arkana pineceğim. Bekle oğlum, çek şuraya. Çek.
Ah.
İkisine de başarak şey düz gidiyor ya.
Biliyorum. De böyle.
Hadi ilerle, bindim arkana. Kılıcımı tutayım şu anda.
Ne yapıyorsun?
Ee, kılıcımı tutayım. Oha oyunda onda.
Bende de dondu.
Hadi oğlum ilerlesene ya.
Tamam ya.
Önüne bak ilerle ya. Kılıcımı kılıcım yana. Neyse kılıç indi.
Böyle çevirebilirsin mi sen?
Çeviriyorum ya.
Ne? Vurma.
Vurmuyorum ki. Köpek balığı var ya suyu.
Vurma bana.
Canıma sakın vurma ha. Bak. Vurma. Öleceğim. Hadi eve dön gayrı eve. Beni bırak. Sen gezin. Oğlum beni bırak.
De gitmeyeyim mi? Saptırayım.
Bokuma gidisin. Bokoko. Oğlum hadi ya.
Aa! De ben ne yapıyorum?
Yine saptır.
Aa.
Bak bak bak.
<laughs>
Saptırma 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 saptırma.
De
Eşyalan var mı?
başına öldüreyim seni.
Ben haydi.
<laughs>
Kaç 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 kaç. Ben kaçayım kendime adam.
Ben de hayvanları öldüreceğim şimdi.
Öldürün abi. Bir daha çıkamıyorsun oradan ama ha.
Ben bilmeyeyim mi? Basamak yaparım. Hayvanlar da çık.
Oğlum hadi ya. Yeni yeni ev yapın ha. Adada küçük ada.
Evet ya.
Arkadaşlar şeyden düştük uçaktan ya. Uçak uçuyorduk şu. Uçağın parçasını baktık bulmaya. <laughs> Bulamadık. Uçak parçası çok zombi var. Maden de açtık.
Attı mı?
Arkadaşlar güle güle. Videonun sonuna geldik.
Size bin